Cumhuriyet Halk Partisi grubu önerisi üzerinde üçüncü konuşmacı lehinde olmak üzere Sayın Mehmet Günal, Antalya Milletvekili. Sayın Günal, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, hakikaten yani çok garip bir şey. Ben okuduğum zaman şaşırdım, anlamadım. Şimdi burada biraz daha arkadaşların komisyondaki olayları söylemesi üzerine daha da dehşete kapıldım. Ben öncelikle niye anlamadım biliyor musunuz? Osman Bey az önce borçları falan saydı. Bir, bu şirket Kazakistan devleti tarafından mı oraya yatırımı yapmakla görevlendirilmiş? Yoksa kendiliğinden gelip mi yapmış? Yani Kazakistan hükümeti kendisi ihale etti, yaptırıyorsa siz ona niye vergi borcu çıkarıyorsunuz? Niye işte katılım borcu çıkarıyorsunuz? dokuz milyon küsuru nasıl hesapladınız? Eğer böyle bir borç çıkıyorsa bu özel bir işletmedir. Hazine arazisine tecavüz değil midir? Yani cenazeyi kaldırmadan önce bence bir cezasını keselim. Ondan sonra cenazeye götürürsünüz. Ben hakikaten şaşırıyorum. Bir hükümete verdiğiniz bir anlaşmayı, Kazakistan devletiyle yapılan bir anlaşmayı, onlar bir ihaleye çıkmış vermişse kendilerine bir şey yaptırıyorlardır. E şimdi Sayın Toskay söyledi. kırk beş dönüm çıkıyor, altmış yedi dönüme yirmi iki dönüm daha ekliyorsunuz. Şimdi bedelsiz olarak hazine arazilerini siz nasıl bir özel şirkete tahsis edersiniz? Ben anlamadım. Hem de kırk dokuz yılda değil. kırk dokuz yılı geçtik süresiz olarak. E şimdi bu anlaşmayı o zaman yaparken niye yapmışız? Kazakistan'la ilişkilerimiz var. Geliyorlar. Yazın da burada devlet başkanları gelsin gitsin, Türk Cumhuriyetleri toplantıları yapıyoruz. Bu çerçevede de karşılıklı bir jest olsun diye anlaşma yapmışız ve burayı tahsis etmişiz. E şimdi verilen yerin ötesinde başka bir yere mi yapmış? Bunları niye anlatmıyorsunuz? Yani nereye bu otel yapılmış anlamadım. Bu otel yapıldıktan sonra beş yıl, altı yıl, iki bin beşten iki bin on ikiye kadar hiçbir denetimi yok mu? Yapı denetimi yok mu? Ruhsatı yok mu? Türkiye Cumhuriyeti'nde yapılan bir şeyi eğer büyükelçilik yapmıyorsanız, bir onlara tahsisli bir alan yapmıyorsak kendi arazimize sahip çıkamıyoruz. Vatandaşın birisi bir gecekondu yapıyor, gidip yıkıyorsunuz. Niye? Hazine arazisine tecavüz var diye. E şimdi iki B'den dolayı herkesten bir sürü para istiyoruz. Ama millet bunu ödeyemiyor. Nasıl oluyor da şimdi Kemer ilçesinde Beldibi gibi bir yerde, yani bir yüz dönüm, iki yüz dönüm şeyler çok büyük bunlar rakamlar yani altmış yedi dönüm, yirmi ikisini hadi öncekine ilave ediyorsunuz, kırk beş vermişsiniz, yirmi iki dönüm arazinin değeri kaç para?
Oralarda hiçbir hesap yaptınız mı? Daha önceki tahsisler kaça gitmiş değerli arkadaşlar? Bu çok sıkıntılı bir şey. Çok tamamıyla hukuksuz ama bunu getirip de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni buna alet etmekte gerçekten ifade edebilecek bir söz bulamıyorum. Yani Kazakistan devletiyle bir şey varsa düzeltelim. Ama burada özel bir şirket yatırım yapıyor. Bunu niye siz hükümet olarak araya giriyorsunuz da üstüne üstlük gelip bir de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bu işe alet ediyorsunuz? Cezası neyse kesin, usulsüzlük neyse tahsil edin, ödemediği varsa parasını alın. Kazakistan devletine tahsis edeceğimiz arazi varsa yeniden isterseniz beş yüz yıllık tahsis edelim. Süresiz olarak tahsis edelim. Yanına bunu koyarak ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ben onu gerçekten anlayabilmiş değilim değerli arkadaşlar. Antalya bu anlamda tabii ki turizm gelsin. Aynı işletme isterse başka yerde tahsis de yapın. Gelsin arkadaşlarımız otel yapacaksa ama açın bunu. Bedeli neyse ödesin. Ruhsatı neyse onu çıkarsın. Devlete vereceği harçları, vergileri versin. Biz istiyoruz. Teşvik ederseniz herkesi edin, onlar da düşük versin. Ona da itirazımız yok. Ama bir taraftan turist sayısı artıyor diye hava atarken ortalama turizm gelirlerimiz düşüyorsa ve biz hala hala sizin hazırlamış olduğunuz iki bin yedi iki bin on iki turizm eylem planının süresi geçmiş, hala uygulamaya konulmamışsa, eylem planının birinci maddesi olan turizm çerçeve kanun tasarısı taslağı dahi tasarı haline dönüşememişse ve bu süreden sonra Turizm Bakanı değişmiş, yeni bir Turizm Bakanı gelmişse biz neyi konuşacağız? Yani bu benim anlayamadığım bir şey. Hakikaten bakın bir sürü kanun burada çıkıyor. Dün de söyledim. Burada iki dilli iki toplumlu bir devlet yaratmak için her gün bizi çalıştırıyorsunuz. Turizm çerçeve kanunu tasarısı, taslağı sizin için önemli değil mi? Cari açık en önemli sorun diyorsunuz. Cari açığın en önemli görünmeyen gelirlerinden bir tanesi ödemeler dengesi turizm geliri ise niye turizm çerçeve kanununu getirip de burada çıkarmıyoruz? Sonra onun yerine geliyoruz burada yapılan yanlışı düzeltmek üzere meclisin gündemini, Dışişleri Komisyonu'nun gündemini, Genel Kurul'un gündemini bloke ediyoruz. Getirin bize onun yerine şu turizm çerçeve kanunu çıkaralım. Eksiğiyle fazlasıyla ne getirirseniz razıyız. Yok. Bakın diyorum iki bin yedi iki bin on iki bakanlığın eylem planı var. Defalarca sordum, sene iki bin on üç. Ortada taslak yok. Değerli arkadaşlar, biz de ne yapıyoruz? Bir tane firmanın orada yaptığı usulsüzlüğü gelip devletler arası hukuka taşıyarak buradan bir anlaşmayla çözmeye çalışıyoruz. Antalya'da yapılması gereken çok şey var.
Özellikle burada bu vesileyle belirtmek istiyorum. Turizm konusunda hakikaten bunda çok fazla söyleyecek bir şey yok. Ne oldu? Apaçık ortada. Arkadaşlarımız da söylüyor. Lütfen, lütfen bunu hazır genel kurula gelmemişken kanun tasarısı da bekliyormuş. Bunu bir gözden geçirmekte fayda var. Hiç hakikaten izah edilmeyi bırakın. Konuşulacak tarafı bile o anlamda savunulacak hiçbir tarafı yok. Değerli arkadaşlar, az önce de söyledim. Bakın, turizm yatırımına karşı değiliz. Ama şeffaf, rekabete açık şekilde kime hangi fiyattan tahsis ediyorsak ondan tahsis edelim. Eğer birilerine bir teşvik yapılacaksa o zaman herkese aynı teşviki yapmak zorundasınız. Niye öbür otelciye aynısını yapmıyoruz? Ben bu anlaşmanın hiçbir yerinde, daha önceki anlaşmada da, verilen bilgilerde de onu göremiyorum. Bu arazi nereye yapılmış? Verdiğimiz metrekare neresi? Onlara tahsis ettiğimiz yer neresi? Tamamıyla yeni verdiğiniz yer bunun ne tarafıdır? Sadece birleştirilmiş ortak bir parsel yapılmış. Ondan bahsediyor. Başka hiçbir şey yok. Kanunun gerekçesinde var. Antalya'nın bir dünya kenti olabilecek potansiyeli var. Ama böyle plansız bir şekilde yapılaşmayla, birilerine kıyak geçerek yapılan yatırımlarla bu iş olmaz arkadaşlar. Halen daha bir çevre düzeni planı çerçevesinde bir dünya kenti Antalya tasarımı maalesef yapılmamış. Bakıyoruz, ben iki bin dört yılında Büyükşehir adayı olduğumda arkadaşlarla bir Antalya kent vizyonu paylaşmıştım. Bütün Antalya kamuoyuyla. Dört mevsim Antalya sloganı içerisinde bütün çevre düzeninin, kent merkezinin kaydırılmasını içeren ve hakikaten de sürdürülebilir bir turizm içeren bir vizyon ortaya koymuştuk. Şimdi bakıyorum aradan on yıla yakın zaman geçti. Biz hala böyle düzensiz şeylerle uğraşıyoruz. Bu arada bugün gündeme almayı düşündüğümüz e, su kaynakları ile ilgili de Antalya'dan ciddi anlamda şikayetler geliyor değerli arkadaşlar. Sayın Bakan, burada da vatandaşlarımızın ciddi sorunları var. Su kaynaklarının tespitiyle ilgili burada vatandaşlara ciddi yük geleceğini söylüyorlar. Bu konuda bir soru önergesinde Sayın Eroğlu'na e, birazdan geldikleri zaman Sayın Bakanlara da ileteceğim. Dolayısıyla yarın bunlardan da ücret alınacağı yolunda vatandaşlarımızın, ziraat odalarının kaygıları var. Ölçüm cihazlarının maliyeti, bunların sigortalanması sonrasında bir takım maliyetler getireceğini düşünüyorlar. Devlet bize bu konuda destek olsun diyorlar değerli arkadaşlar. Ve bu süreçte biliyorsunuz yirmi beş Şubat'ta sona eriyor. En az iki yıl süreyle hiç olmazsa bu uygulama bitinceye kadar uzatılmasını talep ediyorlar. Yine bu Beldibi bölgesinin bağlı olduğu Konyaaltı Belediyesi'nin içerisinde de burada vatandaşlarımızın taş ocaklarıyla da ilgili sıkıntıları var. Bunlar da yine su kaynaklarıyla ilgili olduğu için, bu çerçevede turizmle ilgili olduğu için belirtmiş olayım. yüz metrelik mesafede su kaynaklarının, su kuyularının olduğu yerde taş ocakları açılması için madencilik ruhsatı adı altında ruhsat alındığını söylüyorlar. Bir tanesini mahkeme durdurmuş ama nasıl oluyorsa diyorlar Ankara'ya geliyor, on yedi on sekiz yerden imza alması gerekiyor ama pat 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 alıp doğru dürüst bir analiz yapılmadan geliyor diyorlar. Hem insan sağlığı açısından muhtarlarımızın, oralardaki sivil toplum kuruluşlarımızın, ziraat odalarımızın talepleri var. Tabii ki inşaat sektörü de devam etsin. Ona da itirazımız yok. Nasıl ki turizmde eğer yatırım yapılacaksa taş ocağı da lazımdır ama onun olması gereken yeri de yine Çevre Bakanlığı'nın koyduğu kurallar içerisinde arkasından dolanmadan, değişik yöntemlerle kanuna karşı hile yapmadan toparlamak gerekir diye düşünüyorum. Antalya'nın dünya kenti olması için her şeyden önce bizim bir turizm çerçeve kanun tasarısına ihtiyacımız var. Taslak tasarıya dönüşür İnşallah. Bunları da böylece tartışmayız. O turizm planı içerisinde hepsini gerçekleştir.
Sayın Günal, teşekkür ediyorum.